Afrika ülkesinde yaşanan su krizi uzun yıllardan beri gündemdeki yerini koruyor. Su, insan yaşamı için en gerekli ihtiyaçtır. Suyun olmadığı yerlerde açlık, kuraklık, yoksulluk ve hastalıklar giderek artmaktadır. Afrika'da su kaynaklarına erişemeyen yerlerden biridir. Yaklaşık birinci dört milyar insanın yaşadığı bu ülkedeki su sorunu, ülkedeki insanların ölümüne neden oluyor. Buradaki insanlar susuzluğun neden olduğu pek çok hastalık nedeniyle hayatlarını kaybetmektedir. Peki Afrika ülkelerinde neden temiz suya erişim yok? Bu sorunun temelinde sadece tek bir neden yatmamaktadır. Afrika ülkeleri zengin madenlere ve kaynaklara sahip olmasına rağmen dünyanın en fakir yerlerinden biridir. Bunun altında yatan en büyük sebep sömürgeciliktir. Sömürülen Afrika ülkelerinde sistemsizlik, doğal kaynaklara erişememe, ekonomik sıkıntılar, altyapı sorunları, terör ve artan nüfus boy göstermektedir. Bu sebepler Afrika insanlarını, yaşamın temel kaynağı sudan uzaklaştırmaktadır. Afrika ülkelerinde su elde edebilmek için yerin derinliklerinde su kuyusu açılmaktadır. İnanan Genç de dahil olmak üzere ülkemizden pek çok kuruluş bu ülkedeki su kuyularına destek amaçlı projeler başlatmaktadır. Bu projeler sayesinde Afrika insanları temiz su ile buluşturuluyor. Afrika'nın susuzlukla çetin mücadelesi. Su, yaşamın temel kaynağıdır. Suyun olmadığı bir yerde yaşamın olması imkansızdır. Su hayat verir, sağlıklı yaşam sağlar, hastalıklardan korur ve vücudun dengesini düzenler. Yaşam için olmazsa olmaz suya erişememek pek çok sorunu beraberinde getirir. Susuzluğun neden olduğu hastalıklar, kirlilik sorunları ve ölümler suya erişim sağlanmadığında ortaya çıkmaktadır. Afrika ülkeleri suya erişim sağlamak için yeterli kaynaklara sahip değildir. Bu ülkelerde yeryüzünde bulunan su kirlidir. Yer altında bulunan su temiz ve kullanıma elverişlidir. Fakat yoksul ve altyapı yetersizliği olan Afrika halkı bu suyu çıkarmakta zorlanmaktadır. Suya erişemeyen insanların ölümleri her sene giderek artmaktadır. Afrika'da su kuyusu açtırmak neden gereklidir? Afrika ülkelerindeki su sorunu ülkemizdeki hayırseverleri harekete geçiriyor. Afrika'daki susuzluk nedeniyle hastalanan insanların umut ışığı olmak için çeşitli projelerde yer alıyorlar. İnanan Genç olarak bizler de bu sorunların çözümüne katkı sunmak, insanların yaşama tutunmasını sağlamak amacıyla projeler düzenliyoruz. İnsanları iyiliğe teşvik etmek ve iyiliklerinizi insanlara ulaştırmak için adeta köprü görevi görüyoruz. Afrika ülkelerinde su kuyusu açtırmak isteyen hayırseverler bağış kampanyalarına katılarak burada kendi adlarına su kuyusu açtırabilir.
Video bu kadar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşürüz.